Altaş'ı güçlü alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım başta olmak üzere tüm katılımcılarımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz. Konuşmamı çok kısa tutmaya e, özen göstereceğim. E, projemiz e, Çerkezköy'ümüz için Etüt Proje Daire Başkanlığımız tarafından tasarlanan, e, ihalesi yapıldıktan sonra yapımına nihayet başladığımız, e, önümüzdeki sene bu zamanlarda da tamamlayacağımız e, modern mimarisiyle içerisinde kapalı açık spor alanları, dinlenme alanları e, ve itfaiyemiz için gerekli tüm altyapıyı barındıran e, güzel bir binamız olacak umuyoruz. Geldiğiniz için hepinize tekrar çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Konuşmalarından ötürü Sayın Daire Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Çerkezköy Belediye Başkanımız Sayın Vahap Akay'ı güçlü alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Süleymanpaşa Belediye Başkanım, Çorlu Belediye Başkanım, Saray Belediye Başkanım, kıymetli muhtarlarım, oda başkanlarım, Gaziler Dernek Başkanım, kıymetli misafirler, Çerkezköy Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin kıymetli bürokratları, kıymetli misafirler, sevgiyle, saygıyla hepinizi selamlıyorum. Bugün, bugün bir tarih yer değiştiriyor. Uzun yıllardan beri Çerkezköy İtfaiyesi diye anılan Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü'nün içerisinde kalan alan vardı hepinizin bildiği gibi Barbaros Caddesi üzerinde ve uzun yıllar Çerkezköy'e hizmet etti. Geçtiğimiz dönem Kadir Başkanımız o yerin satışını gerçekleştirdikten sonra biz de o vesileyle bu yeri Büyükşehir Belediyesi'ne satmıştık. Ahmet Başkanım satmıştık. Bugün bu temeli atmakta Candan Başkanımıza nasip oldu. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Çerkezköy'ün yatırımlarına ihtiyacı var. Özellikle afetlerin yaşandığı bir sezonu yaşıyoruz maalesef. Ve öncelikle yine bu afetlerde canhıraş mücadele eden Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin vefakar, cefakar itfaiyelerine teşekkürlerimi sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. İnşallah felaketlerle anıldığımız bir dönemi yaşamayız. Ancak Önlem almak, tedbir almak hepimizin boynumuzun borcu. Dolayısıyla bu yatırım Çerkezköy için kıymetlidir, önemlidir. Namık Kemal Bulvarı üzerinde bulunan bu alan Çerkezköy'ün diğer yakasına, yani Kızılpınar, Veliköy, İstasyon, Cumhuriyet Mahallesi tarafına da yakın mesafede olan, yine sırtı altı mahalleye, sekiz mahalleye yakın olan, lokasyon olarak Çerkezköy'ün itfaiyesi için kıymetli bir yerde bulunan bu alanın Çerkezköy'ümüze hayırlı olmasını diliyorum. Bu yatırımda emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Çerkezköy on yılda nüfusunu ikiye katlayan, nüfusu iki yüz kırk bine dayanan bir ilçemiz haline geldi. Bugün Çerkezköy'ün devlet yatırımlarına da ihtiyacı var. Büyükşehir yatırımlarına da ihtiyacı var. Çerkezköy Belediyesi yatırımlarına da ihtiyacı var. Taş üstüne taş koyan herkesten Allah razı olsun. Umut ediyorum altyapı yatırımlarıyla güçlenecek bir dönem yaşayacağız. Umut ediyorum yine Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi yatırımlarıyla, Çerkezköy Belediyesi yatırımlarıyla Çerkezköy'ün çehresini iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz döneminde yine Çerkezköy'ün hak ettiği noktaya el ele, kol kola, omuz omuza vererek getireceğiz diyorum. Bu duygularla, bu düşüncelerle yine bugün bu yatırımda emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Candan Yüceer olmak üzere kıymetli bürokratlarımıza, destek olan Büyükşehir Belediye meclis üyelerimize, daire amirlerine teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kıymetli konuşmalarından ötürü Çerkezköy Belediye Başkanımız Sayın Vahap Akay'a çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, şimdi huzurlarınızda Tekirdağ'ımızı afetlere karşı daha dirençli kılmak, olası tüm risklere karşı müdahale kapasitesini güçlendirmek ve her bir yurttaşımız için daha güvenli bir yaşam ortamı oluşturmak hedefiyle durmaksızın çalışan Trakya Belediyeler Birliği ve Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Candan Yüceer'i güçlü alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Çerkezköy Belediye Başkanım, çok kıymetli ilçe belediye başkanlarımız, çok kıymetli siyasi partilerin değerli temsilcileri, sevgili hemşerilerim, sevgili muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının, derneklerimizin, çok kıymetli odalarımızın temsilcileri ve en önemlisi itfaiye teşkilatımızın kahraman mensupları, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin en önemli projelerinden biri.
Tekirdağ'ın temiz dürüst çalışkan candanı.
Çerkezköy'ümüzün, Tekirdağ'ımızın geleceği için son derece önemli olan Çerkezköy İtfaiye İstasyonumuzun temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizim için, genel yöneticiler için attığımız her temel, yaptığımız her proje gerçekten çok kıymetli, çok anlamlı. Ama bugünkü heyecanımız, bugünkü inancımız, bugünkü kararlılığımız bir başka. Bunun bir sebebi var. Çünkü bugün yaşamlarımızı, evlatlarımızı, ormanlarımızı, tarım alanlarımızı, sanayimizi, aslında tüm doğal varlıklarımızı koruma iradesinin ve güvenli bir geleceğin temelini atmanın heyecanını yaşıyoruz. Niye böyle diyorum? Çünkü dünyamız artık iklim krizinin etkilerini her geçen gün en derin şekliyle yaşıyor. Bölgemiz, ilimiz Tekirdağ'ımızda maalesef bunu çok yakıcı bir şekilde yaşıyor. Daha havaların ısınmasıyla beraber Tekirdağ'ımızın, bölgemizin dört bir tarafından orman yangınları, tarla, tarım alanlarının yangınları, sanayi kaynaklı fabrika yangınları, bir yandan da kuraklıkla, susuzlukla karşı karşıya kalıyoruz. Maalesef ani yağışlar, fırtınalar artık kapımızda değil, evimizin içinde. İşte tam da bu noktada özellikle sanayinin, özellikle artan nüfusun ve gerçekten gelişen Tekirdağ'ın lokomotifi olan Çerkezköy'ümüzün böylesi bir afet koordinasyon üstüne, bir afetlere karşı yaşam alanına ihtiyacı vardı. Sadece Çerkezköy'ümüzün değil, göreve gelir gelmez kendimize hemen bir yol haritası çizdik. Dedik ki Tekirdağ'ımızın ihtiyacı bir, afetlerle mücadele, iki, kuraklıkla ve susuzlukla mücadele. Bu anlamda on bir ilçemize itfaiye istasyonlarımızı yenilediğimiz yetmez, itfaiye eri kapasitesimizi arttırdığımız gene yeterli değil. İtfaiye araçlarımızın alımına hız verdik. Gelir gelmez bakanlığa yazdık biliyorsunuz. Bakanlık onaylı itfaiye eri kadroları. yüz personel için yazdık. Neyse ki geçtiğimiz aylarda kırk personel alımı için onay geldi. Biz de ellerimizi sıvadık. Hızla güvenlik soruşturmalarına mütakeben inşallah arkadaşlarımız göreve başlayacak. Amacımız ne? Amacımız işte bu afetlerin tetiklediği durumda daha güçlü, daha hazırlıklı, daha organize bir Tekirdağ hep beraber inşa etmek. Çerkezköy'ümüz büyüyor, ihtiyaçları artıyor. Hızlı ve etkili müdahale çok önemli. O hani o saniyeler dakikalara, o dakikalar saatlere dönüştüğü yerde bizim daha hızlı olmamız gerekiyor. Daha etkili olmamız gerekiyor. Niye? Çünkü hem zararı azaltmak hem Allah korusun vatandaşımızın, yurttaşımızın can ve mal güvenliğini sağlamak bizim için çok kıymetli. Neden böyle diyorum? Çünkü bizler için insan sağlığı, canı, doğamız her şeyden önemli. Biz öyle çöpe giden projeler yapmak istemiyoruz. Öyle sadece elbette yol yapacağız, elbette binalar yapacağız. Ama bizler bunları yaparken vatandaşımızın canını, malını, doğamızı koruyan ve onların ihtiyaçlarını gözeten bir anlayışla çalışıyoruz. Çünkü bizim anlayışımızda gerçek belediyecilik bu. Ve gerçek belediyecilik bu olduğu için de ara sıra herhalde saldırılara uğruyoruz. Bu gerçek belediyecilik anlayışımızdan, sosyal belediyeciliğimizden birileri herhalde çekiniyor. Ama biz doğru yolda mücadele etmeye, sosyal belediyeciliğin gereği neyse eşit bir şekilde on bir ilçemizi birbirinden ayırt etmeden, üç yüz yetmiş üç mahallemizi aman oymuş, aman buymuş, aman oymuş, şuymuş demeden hizmet etmeye devam edeceğiz. Bakın Şubat ayında Malkara İtfaiye İstasyonumuzun açılışını yaptık hep beraber. Önümüzdeki ay Allah nasip ederse Şarköy İtfaiye İstasyonumuz tamamlanıyor. Bugün ne mutlu ki Çerkezköy'de temel atıyoruz. Akabinde on altı Temmuz'da Ergene'de, otuz Temmuz'da Saray'da, sonrasında Hayrabolu'da ve Kapaklı'da inşallah itfaiye istasyonlarımızın temellerini atacağız. Yer tahsisi sorununu çözdüğümüz her yerde hızlı hareket ediyoruz. Diğer yerlerde de gerek onarım, yenilenme noktasında, gerekse yer tahsisi noktasında çalışmalarımız sürüyor. Biraz önce de ifade ettim, sadece itfaiye eriyle ilgili değil. Yaklaşık geçtiğimiz sene yirmi altı yeni aracımızı kazandırdık itfaiye teşkilatımıza.
Bu yılda on iki itfaiye aracı alımı için gerekli çabayı gösterdik. Şu an yapım aşamasında D M O'dan alımını gerçekleştirdik. İnşallah en kısa zamanda onlara da kavuşacağız. Arkadaşlarımız, gerçekten gurur duyuyorum. İtfaiye teşkilatımızda var olun, ayağınıza taş değmesin. Hepinize sağlıkla, görevinizde başarılar diliyorum. Sadece yangınla mücadele etmiyorlar. Ara sıra trafik kazalarında, ara sıra hayat kurtarıyorlar. Ara sıra can kurtarıyorlar. Bu bir insan oluyor, hayvan oluyor, can dostlarımız oluyor. Dolayısıyla doğal afetlerde can kurtarıyorlar. Arkadaşlarım sadece bu bölgenin tek büyük şehri olarak Tekirdağ'da değil, Kırklareli'de, Edirne'de yetmez, Çanakkale'ye, İstanbul'a kadar yetmez, Türkiye'nin neresinde ihtiyaç olduğunda canla başla, gözlerini bile kırpmadan büyük bir sorumluluk ve özveriyle yedi yirmi dört müdahale eden kıymetli itfaiye teşkilatıma, çalışma arkadaşlarıma huzurlarınızda ben bir kez daha cesaretlerinden, fedakarlıklarından, emeklerinden, özverilerinden dolayı yürekten teşekkür ederim. Onlara bir alkış istiyorum sizlerden. Var olsunlar. on bir ilçemizde on dokuz itfaiye istasyonumuzla şu an hizmet veriyoruz. Ama ara istasyon ihtiyaçlarımız oluyor. Gönüllü itfaiye eğitiminden geçen muhtarlarımız oldu, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli temsilcileri oldu. Onlara da e, yer teminiyle beraber ara istasyon şekliyle en azından o saniyelerin kıymetli olduğu dönemlerde müdahale etmelerini sağlıyoruz. Şu an on dokuz itfaiye istasyonu, seksen beş aracımız gelecekler de var tabii. üç yüzün üzerinde personelimizle e, yangın ve afetlere karşı mücadele ediyoruz. Gerçekten çabaları bizleri hem gururlandırıyor hem de güvende hissediyoruz kendimizi. Geçtiğimiz sene sadece on beş bin olaya başarıyla mücadele etti gerçekten itfaiye teşkilatımız. iki bin yirmi beş yılının bu güne kadarki döneminde yaklaşık yedi bine yakın altı bin sekiz yüz altmış dokuz maalesef e, olaya başarılı bir şekilde müdahale etti. Afet ve yangın güvenliğinin sağlanmasında dediğim gibi dakikalar önemli. Bu noktada da özellikle bizler bu zaman çok kıymetli. yedi yirmi dört göreve hazırlar. Bakın kentsel ulaşım süremiz altı nokta on yedi dakika. Kırsal ulaşım süremiz on beş nokta otuz bir dakika. Yeterli değil elbette. Amacımız bu süreyi, bu dakikaları daha aşağıya düşürmek. Bununla beraber yangın güvenliği ve yangın söndürme temel eğitimleri devam ediyor arkadaşlarımız. Amacımız yangın olduktan sonra müdahale etmek değil sadece. Amacımız o yangınlar olmasın.
O afetler oluşmasın noktasında, önleme noktasında da destek olmak. Gönüllü itfaiyecimiz bu yıl on altı vatandaşımıza eğitim verdik. Toplamda üç yüz yirmi iki gönüllü itfaiyecimiz var. Ne mutlu bize. Ben çok gurur duyuyorum. Gerek deprem sonrasında yaşadığımızda Türkiye'nin o mağdur illerimizde, o zorluk günlerinde gene buradaki arkadaşlarımız canla başla hizmet verdiler. Dolayısıyla bugün temelini atacağımız yer hepimizi çok heyecanlandırıyor, hepimizi mutlu ediyor ve gururlandırıyor. Burası bir afet koordinasyon merkezi olacak. Yaklaşık on araç kapasiteli, elli personeline kadar hizmet verecek, afetlere karşı hazır bir yaşam merkezi olacak. Çünkü Çerkezköy'ün buna ihtiyacı var. Kapaklı'nın buna ihtiyacı var. Tekirdağ'ımızın buna ihtiyacı var. Sanayisi, artan nüfusu, çarpık kentleşmesi, aynı zamanda küresel ısınmanın etkisiyle gerçekten e, hem reviri hem spor alanlarıyla, eğitim salonlarıyla güzel bir merkez olacak. Ama biraz önce de ifade ettiğim sadece bu yıl bin beş yüzün üzerindeki olay anız yangını. Çok kıymetli hemşehrilerim. Lütfen hani her seferinde altını çiziyoruz. Anız yakmayalım. Ateş yakmayalım. O küçücük izmaritler, o küçücük izmaritler ormanı yakıyor, doğamızı yakıyor, canlarımızı alıyor. O izmaritleri atmayalım. O şişeleri, cam şişeleri kırıklarını bırakmayalım. Bunlar, bunlar bizim felaketimiz oluyor. O yüzden diyorum ki buradan bir kez daha hep birlikte doğamızı ve geleceğimizi koruyalım. Biz sizlerle beraber hep birlikte daha güzel, daha güçlü, daha güvenli, daha dirençli bir Tekirdağ için çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki bir kentin en büyük gücü o kentin insanlarına sunduğu güven ve huzurdur. Ben bu projede emeği geçenler var. Geçmişten bugüne biraz önce de başkanım ifade etti. Emeği geçenler, katkı sunanlar var. Öncelikle her birine yürekten teşekkür ediyorum. İlçemize, ilçe belediyemize, çok kıymetli siz Çerkezköylü, Tekirdağlı hemşerilerime, ekip arkadaşlarıma, bu ruhu hiç yitirmeyen itfaiyemizin kahraman teşkilatına, çok kıymetli yol arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma, Cengiz Başkanımız, o nerede göremiyorum şu an ama oturuyor. Başta o olmak üzere, çünkü her olaya gittiğimde formasını giymiş, işte ben de başkanım, ben de oyum, ben de buyum demeden bizzatı içinde tüm yol arkadaşlarıyla birlikte gerçekten bizi gururlandırıyorlar, bizi güvende hissettiriyorlar. Buradan itfaiye teşkilatımıza başarılı, güvenli çalışmalar diliyorum. İnşallah önümüzdeki yıl Etüt Proje Daire Başkanımız söyledi, biz daha hızlı olmasını istiyoruz. Buradaki termin süresi biraz geç, böyle hızla inşallah bitireceğiz. En kısa sürede itfaiye istasyonumuzu Çerkezköy'ümüze yakışan bir adımı daha tamamlamış olacağız. Bizler yerel yöneticilerin şöyle bir şeyi var. Ben şimdi bana gelen projelere de diyorum ki çok dolsun diyorum. En çok hemşerilerimiz kullansın. Aman diyorum öyle atıl bir köşede kalmasın. Ama burası için aynısını diyemiyorum. Hani itfaiye istasyonları evet muhakkak olmalı ama inşallah kullanmak zorunda kalmayalım. İnşallah yangın, afet, doğal felaketlerle karşılaşmayalım. Bunu da yürekten diliyorum ama karşılaştırdığımızda da dimdik ayakta olalım. Çerkezköy'ümüzün ihtiyaçları var elbette. Çerkezköy'ümüzle beraber on bir ilçemizde özellikle, özellikle havaların ısınmasıyla beraber yol çalışmalarımızı hızlandırdık. Çerkezköy'ümüzün elbette altyapıyla ilgili beklentileri var. Değişmesi gereken borularımız var, yenilenmesi gereken altyapımız var, içme suyu hatlarımız var. Yapılması gereken kanalizasyon hatlarımız var. Malum çok hızlı göç alıyoruz. Korkunç bir hızla. Özellikle Çerkezköy ve Kapaklı, Tekirdağ'ın aldığı göçün neredeyse yarısından fazlasını alıyor. Dolayısıyla bu ne demek? Bu yeni mahalleler demek, yeni yatırımlar, yeni ihtiyaçlar demek. Bizler de bunu öngörerek özellikle Çerkezköy'ümüzde yaşanan patlaklar olmasın diye yaklaşık yirmi bir kilometrelik içme suyu hattımızın yenilenmesini, aynı zamanda basınç kaynaklı borularımızın herhangi bir olumsuzluk yaşamaması için basınç kırıcı ihalemizi yaptık. İnşallah önümüzdeki günlerde onun da temelini hep beraber burada atacağız. Yetmez. Özellikle yukarı bölgelerimizde yeni mahallelerimiz oluşuyor. Cumhuriyet Mahallemizde, Tepe dediğimiz bölgemizde oranın kanalizasyonunun yapılmasıyla ilgili ve tabii ki depo ihtiyaçlarımız, özellikle su deposu ihtiyacımız kuraklıkla beraber artıyor. Bunların yapılmasıyla ilgili de gerekli çalışmalarımızı hazırladık. Yollarımız, vatandaşlarımızın bizden ihtiyaçları, talepleri doğrultusunda öncelikle on bir ilçeye itfaiye istasyonumuz ve kreş yapımı başta olmak üzere. İlçelerimizin ihtiyacı burada. Saray Belediye Başkanım da burada. Birazdan Saray'a gideceğiz. Orada da spor salonumuzun açılışını gerçekleştireceğiz. Aynı şekilde inşallah daha sonrasında da itfaiye istasyonumuzun temelini atacağız.
Sizlerin desteği olduğu sürece bizler Tekirdağ'ımız için, Çerkezköy'ümüz için çalışmaya, hep beraber daha güzelini, daha iyisini yapmaya devam edeceğiz. Ben katkı sunduğunuz için her birinize yürekten teşekkür ediyorum. Çerkezköylü hemşehrilerime, başkanlarıma, çok kıymetli değerli yol arkadaşlarıma. Biraz sonra şimdi hep beraber temelini atacağız. İnşallah Çerkezköy'ümüze güvenliği noktasında hayırlı uğurlu olsun diyorum. Katkınız ve katılımınız için her birinize yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çalışkan candanı, yedi düvel bilir elbet Tekirdağ aşkını.
Evet, kıymetli konuşmaları için Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Candan Yüceer'e çok teşekkür ediyoruz.
Tekirdağ'ın temiz dürüst çalışkan candanı, yedi düvel bilir elbet Tekirdağ aşkını.
Bu önemli yatırımın gerçekleştiği bu güzel günde tüm ilçe belediye başkanlarımızı sahneye davet ediyorum.
Candan can.
Toplu bir fotoğraf çekimi yapalım. Evet, Sayın Çerkezköy Belediye Başkanım Vahap Akay, Sayın Volkan Nallar Süleymanpaşa Belediye Başkanım, Sayın İl Başkan Vekilim, kıymetli Başkanım, Saray Belediye Başkanım Abdültaş Yasan, Çorlu Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Sarıkurt, Kapaklı İlçe Başkanımız Sayın Ahmet Tarcan. Evet, kıymetli daire başkanlarımız buyurun lütfen. Sayın Genel Sekreter Yardımcım buyurun. Evet, İtfaiye Daire Başkanımız Sayın Cengiz Çelik. Tekirdağ Büyükşehir Belediye'mizin afetlere dirençli, güvenli ve yaşanabilir kent hedefiyle attığı önemli adımlardan birine daha tanıklık ediyoruz.
Tekirdağ'ın temiz dürüst çalışkan candanı, yedi düvel bilir elbet Tekirdağ aşkını.
Bugün burada Çerkezköy ilçemizin afetlere hazırlık kapasitesini arttıracak, modern donanımı ve güçlü altyapısıyla örnek teşkil edecek yeni bir itfaiye istasyonunun temelini hep birlikte atıyoruz.
Tekirdağ'ın temiz dürüst çalışkan candanı, yedi düvel bilir elbet Tekirdağ aşkını. Candan candan Yücel Başkan, Tekirdağ candan başkan.
Evet, temel atma törenimizin gerçekleştiği inşaat alanımıza tüm misafirlerimizi davet ediyoruz.
Candan candan Yücel Başkan, Tekirdağ candan başkan.
Bu güzel günün anısına hep birlikte fotoğraf çekimi gerçekleştireceğiz. Çerkezköy İtfaiye İstasyonu'nun ilçemize ve tüm Tekirdağ halkına güvenli, hızlı ve etkili hizmetler sunmasını temenni ediyoruz.
Yüreğinde büyük sevda, Tekirdağlı hemşerim, uzat ellerini bana, beraber yürüyelim.
Tüm itfaiye teşkilatımıza kazasız, belasız, başarılı görevler dileriz.
Yüreğinde büyük sevda, Tekirdağlı hemşerim, uzat ellerini bana, beraber yürüyelim. Candan candan Yücel Başkan, Tekirdağ candan başka. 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 Tekirdağ'ın temiz dürüst çalışkan candanı, yedi düvel bilir elbet Tekirdağ aşkını. Tekirdağ'ın temiz dürüst çalışkan candanı, yedi düvel bilir elbet Tekirdağ aşkını. Candan candan Yücel Başkan, Tekirdağ candan başka. Candan candan Yücel Başkan, Tekirdağ candan başka. Yüreğinde büyük sevda, Tekirdağlı hemşerim, uzat ellerini bana, beraber yürüyelim. Yüreğinde büyük sevda, Tekirdağlı hemşerim, uzat ellerini bana, beraber yürüyelim. Candan candan Yücel Başkan, Tekirdağ candan başka. Candan candan Yücel Başkan, Tekirdağ candan başka. Candan candan Yücel Başkan, Tekirdağ candan başka. Candan candan Yücel Başkan, Tekirdağ candan başka.